Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Ebrar'la video çekeceğiz.
ben Zeynep'le birlikte saklambaç vlog geliyor size.
Saklambaç vlog. Saklambaç vlog.
Şimdi ben ebeyim. Öbür turda sen ebe ol.
İlk ben ebe olayım ya.
Tamam o zaman. Sen niye ebe olmak istiyorsun ya kız?
Öyle.
Ayşe.
Sayıyorum. Ve sayıyorum. Yok kafam.
Zeynep. Ya kadar görme.
Arkadaşlar bekle sayıyorum. Nasıl sayacağım?
Evet merhaba arkadaşlar. Ya 50'ye kadar say. Şu an ben şuraya saklanmak istiyorum arkadaşlar. Allah, şuraya saklandım vallahi. Allah şöyle size kendimi göstereyim. Arkadaşlar merhaba. Şu an ses sunmam lazım. Zeynep sayıyor. Biraz sessiz oluyorum. Çok özür dilerim çünkü beni bulabilir. Kaçtım. Bilmiyorum. Kamerayla çok zor oluyor biliyor musun? Hem kamerayı hem de koşarak yapıyoruz. Hadi bakalım bekleyelim. Arkadaşlar çok bekleyeceğim gibi. Ya bu kız 50'yi geçiyor, 90'a kadar sayıyor. Sanırım 100'e kadar. Ya <laughs> geldi ama ya. Ya arkadaşlar hemen gördü ya. Hemen direkten salona girdi, hemen gördü. Tamam ben sayıyorum.
Say bakalım.
Kamerayı düşürdü.
Arkadaşlar şurada Ebrar.
Ben sizi düşüreyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm tam sonsuza saklanmayla be. Şu an arıyoruz. Şöyle ilk yakının en yakının burası olduğu için. Zeynep gördüm. Ay ebeledim lazım. Ebeledim, ebeledim. Arkadaşlar şöyle Zeynep'in saklandığı yeri göstereyim mi?
Ya göster istiyorsan.
Şöyle.
Ya.
Zeynep. Hadi bakalım kaç kaç.
Arkadaşlar bulundum.
Şimdi sen say.
Ebrar ama 100'e kadar sayıyoruz.
Ama ben sana 50 demiştim.
Ben de
Hayır 50 hadi. Ben 50'ye kadar sayıyorum. Klasik. Merhaba arkadaşlar. Oraya saklandım.
Size buradayım. Burada çok saklanmış gibi değilim ama.
Kedi gördü sanki. Kedi.
Ya! Ya! Ya!
Evet.
Ya arkadaşlar.
Vallahi ben söylemedim o.
Ya arkadaşlar. Ya. Neyse ben sayıyorum. Hadi.
Gerçekten ben söylemedim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Değil mi Zeynep?
50, tam, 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 tam. İnşallah bu sefer ebelemez. Şu an çünkü iyi bir yere saklanmış gibi gözüküyor. Yani çok korkuyorum ebeleyecek diye. Aa geldi. <laughs> Evet.
Evet anne. Şimdi ben sayıyorum.
Ya, ama biz Zeynep bir şey yap. Ama biz hep yani hep şey ebeleniyoruz ya.
Evet. Ama Ebrar bence artık ebelemeyelim. Direkt bulunan ebe olsun yani.
Aynen ya.
Niye olmuş oluyor mesela?
Öyle daha aynen öyle daha klasik ve güzel.
Aynen. <laughs> Sen daha çok klasik diyorsun.
Nerede hadi.
Ya ben sus ya. Bu
Zeynep ya. Ya arkadaşlar kısa bir süre sizle konuşayım isterseniz.
Ebrar sen benim kanalımda alsana.
Tamam. İki kanalda olacağım.
İki kanalda.
Allah şu kanalda şey.
Kendi kanalımı sana emanet ediyorum.
Arkadaşlar şu an iki kanaldayım. Bir Zeynep'in kanalında bir de benim kanalımda. Arkadaşlar şu an bir ufak bir mola verdik. Zeynep su içiyor. Aa, durun 2 dakika bir tek başına kalacaksınız. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar <laughs> ben geldim bu sefer de. Merhaba merhaba. Ya iki elim. İki kanalda olmak. Lütfen abone olun, like atın, çitin olsun. Yorum yapın. Lütfen lütfen.
Ya benim kanalım ama.
<laughs> Emanetim. Emanetim gibi baktım ona.
Hadi Zeynep say.
Sayıyorum. Bence 60 olsun.
Say bakayım. Tamam biraz daha zorlaştırmak istiyorsun oyunu. Tamam. Hadi say artık bakma bana.
Arkadaşlar merhaba merhaba merhaba. Artık oyunu zorlaştırayım ya. Kurayım. Arkadaşlar ya. Şu an neredeyim? Şu an biraz zor bir yere saklandım.
Gördüm.
Ya ama ya! Nasıl gördün?
Ya ben nereye koşuyorum?
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Arkadaşlarla eğleniyorum.
Ya arkadaşlar bu saklambaç vlog çok iyi oldu ama.
Ebrar.
Zeynep.
Beni göster sen. Beni göster.
Ha, çok güzel oldu.
Bence de. Ne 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 ne. Ebrar şimdi tablete baksın. Çok iyi olur öyle.
Aa. Şey yapalım Zeynep, bence artık videoyu kapatalım. Ne dersin? Ne dersin? Videoyu kapatalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz. Like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.